Evet değerli takipçilerim, bugün Ferroli Kombi Su Basma ile ilgili size bilgi vereceğiz. Bakın cihazımızın şu anda su basıncı sıfırda. Bu şekilde kombimiz çalışmaz, hata verir. Şu alttaki mavi vanamızı, bakın şu vanam zaten open tarafına doğru şu şekilde çeviriyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi su dolma işlemimiz gerçekleşiyor. Şimdi bunu şey yaptıktan sonra tekrar kapatmak için klose'ye doğru kendinize de şuraya doğru çekiyorsunuz ve bu şekilde klosede kapatıyorsunuz. Suyumuzun ideal basıncı şurada 1.5'da olması lazım. Eğer 3'ü geçirirseniz 3'ü geçirirseniz bu şekilde buradan su akıtır. Ona dikkat edin. Yani standartı 1.5, maksimum 2'ye kadar vermeniz lazım. Bilginiz olsun. Bu şekilde Ferroli kombiye su basma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi şu şekilde şu alttaki mavi vanayı open kısmına bu tarafa doğru şöyle çekerek su verme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ondan sonra kombiniz normal çalışma işlemine geçecektir. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.